Öncelikle hoş geldiniz. İşletme ve Ekonomi Fakültesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi öğrencisiyim. Tabii ki kendi alanımla ilgili olarak bir soru sormak istiyorum size. Çözüm sürecinde, Kürt halkıyla alakalı çözüm sürecinde,
Duyamıyorum ben.
Arkadaşlar mikrofonu ağzınıza yakın konuşur musunuz?
Kürt halkıyla alakalı Türkiye'de şu an yapılandırılmış olan ve süreci devam eden barış süreci olarak adlandırıldığımız bir süreçle alakalı bir durum, bir tutum var ortada. Bu tutumda AK Parti hükümetinin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin genel siyasi açısından durumunu değerlendirmek için size bir soru sormak istiyorum. AK Parti'nin şu an süreçte izlediği politika diğer alanlarda olduğu gibi siyasi, sosyolojik, psikolojik baskı altında demagoji politikasını uyguluyor. Bu bir bana göre kendi perspektifimden bakmak istiyorum. Zira Kürt halkına yakışır bir şekilde bir süreç olduğunu düşünmüyorum. Ben bir Kürt vatandaşıyım. Bu süreçte AK Parti hükümetinin Kürt halkına ve meclisteki siyasetçilere nazaran yapılan politikanın hangi ölçüde ilerlediğini düşünüyorsunuz? Ve bu politikayı desteklerken ya da desteklemediğiniz takdirde neden desteklemediğinizi, bu politika süreci sona ererse Kürt halkının desteklediği bu süreç, Kürt halkına ne gibi avantajları veya dezavantajları olacak? Diğer bir açıdan AK Parti hükümetinin bu süreçteki tutumunu Kürt halkına ve Kürt siyasetçilerine nazaran nasıl onaylıyorsunuz?
Evet.
Buradan
Teşekkürler. Evet. Arkadaşlar ne olur ıslık çalmayın. Islık çalmayın. Buyurun.
Şimdi Kürt vatandaşıyım dediniz. Keşke Türkiye Cumhuriyeti'nin Kürt vatandaşıyım deseydiniz.
Türkiye Cumhuriyeti Kürt vatandaşı.
Ben
Arkadaşlar Türkiye'nin güncel sorunlarını elbette konuşacağız ama ne olur belli noktalara çekmeyelim. Her şeyi yavaş yavaş konuşacağız.
Bir şey arz etmek istiyorum.
Siz
Burada özür diliyorum, sözünüzü kestim. Burada biz genç bakış olarak kendi perspektifimizi değerlendiriyoruz. Tabii ki ben Türk vatandaşıyım ama kendi ırkım olarak, kendi ırkımı yoka sayaraktan Türkiye Cumhuriyeti'yim, Türk'üm diyemem. Türk vatandaşıyım ama Kürdüm.
evet.
tamam. Bakın siz anlamak istediğiniz gibi anlıyorsunuz beni. Bir dakika izin verin. Sizin sorunuz çok uzundu ve dağıttınız. Esasında sormak istediğiniz çok net bir şey var da başka yere gidiyorsunuz. Benim malzemem insan. Ben sanatçıyım. Benim için Kürt, Türk, Laz hiçbir şey fark etmez. Ama Hiç fark etmez. Ama siz özellikle vurgulama yapıyorsunuz. Buna da gerek yok. Yapabilirsiniz. Siz Kürtsünüz. Evet, çok saygı duyuyoruz.
Evet.
Türkiye'de saygı duyuyoruz. Laz'a da saygı duyuyoruz. Çerkez'e de saygı duyuyoruz. Niye bununla ilgili bir şeyi böyle değerlendirmek için çok karmaşık yollardan bir şey sormaya çalışıyorsunuz?
Karmaşık yollardan değil, açık yoldan sormak istiyorum. Zira Kürt halkının açılımı değerlendirdiğini soruyorum.
Açılımı nasıl değerlendiriyorsunuz değil mi?
Evet, sizin kendi bakış açınız olarak.
Yani açılım bir türlü açılamadı. Ben böyle değerlendiriyorum çünkü <laughs> herkes bekliyor, biz de bekliyoruz ama göremedik yani.
Tamam. Evet.